Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Kültür Medeniyet'in bir önceki bölümünde hükümdar görevleri ve veraset değişikliğinden bahsetmiştik. Bu videoda ise saraylar ve divan üyelerinden bahsedeceğiz. Evet, ilk olarak saraylara bakarsak Osmanlı Devleti'ndeki ilk saray Bursa'da açılan Bey Sarayı'dır. Ama bu saray günümüze ulaşmamıştır, yıkılmıştır ve restorasyonu yapılmamıştır. Bir başka sarayımız Fatih Sultan Mehmet zamanında açılan Topkapı Sarayı'dır ve yönetim merkezi burasıdır. Diğer bir sarayımız ise Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde bulunan İshak Paşa Sarayı'dır. 18. yüzyılda yapılan ve Batı etkisinin görüldüğü ilk saraydır. Ayrıca İshak Paşa Sarayı'nın iki tane kapısı barok ve rokoko mimari tarzında yapılmıştır. Dolmabahçe Sarayı ise Batı sarayları örnek alınarak yapılan saraydır. Diğer saraylarımız ise Beylerbeyi Sarayı, Çırağan Sarayı ve Yıldız Sarayı diyebiliriz. Yıldız Sarayı yönetim merkezi olarak da kullanılmıştır. Ama bu saraylardan aklımıza ilk gelen saray Topkapı Sarayı'dır. Topkapı Sarayı en uzun yönetim merkezliği yaptığı saraydır. Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılmıştır. Biliyorsunuz ki şu an müze olarak kullanılıyor. Topkapı Sarayı'nı biz 3 kısma ayrılıyoruz. Birun, Enderun ve Harem diye. Birun sarayın dış kısmı, Enderun iç kısmı, Harem ise sarayın kız kısmıdır. Birun'a bakarsak Birun kelime anlamıyla dış, dışarı demektir. Bu bölümde dışarıdan gelen elçiler kabul edilir. Cülus bahşişleri dağıtılır. Divan toplantılarının yapıldığı yerdir. Toplantılar bu bölümün Babüssade kapısında yapılır. Topkapı Sarayı'nın ikinci kısmı ise Enderun'dur. İçeri anlamındadır. Bir okuldur ve amaç devlet memuru yetiştirmektir. Buraya sadece devşirme çocukları alınır. Mesela alınamayacak kurallar vardır. Örneğin Yahudiler alınmaz bu okula. Ya da İstanbul'u daha önce görenler devşirilemez. Bununla beraber 2. Mahmut zamanında önemin azalmasıyla beraber Enderun'un yerine Mektebi Marifi Adliye diye bir kurum açılacak ve memur alımı oradan karşılanacaktır. Osmanlı Devleti'nde bir başka okul ise haremdir. Kelime anlamı yasak anlamına gelir. Padişahın ve ailesinin özel yaşantısını geçirdiği yerdir. Bu bir okuldur. Devşirilen kız çocukları okutulur. Erkek çocuk doğuran kadına haseki unvanı verilir. İlk haseki sultan Nilüfer Hatun'dur. Sarayları gördükten sonra divan konusuna bakarsak divan toplantı yeri anlamına gelir. Divanı Hümayun ise padişahın topladığı yerdir. Divanı Hümayun Fatih Sultan Mehmet'e kadar başkanlık ederken Fatih'ten sonra sadrazamlar başkanlık etmiştir. Ve bu divanı kuran Orhan Bey'dir. Kaldıran ise 2. Mahmut'tur. 2. Mahmut zamandan sonra Divan-ı Hümayun kaldırılır. Yerine Heyeti Vükela yani bugünün Bakanlar Kurulu kurulur. Divan özelliklerinden ilki burada alınan kararlara hüküm, hükümlerin yazıldığı defteri ise mühimma adı verilir.
Ayrıca divan karar alsa dahi son söz padişahındır. Yani son söz padişahın ise bu divan danışma organı diyebiliriz. Not olarak da ilk Müslüman Türk devletlerinde Divanı Mezalim, Osmanlı Devleti'nde Divanı Hümayun'dur. Şimdi bir de divan üyelerine bakalım. Ona yakın üye vardır. Birinci divan üyemiz padişahtır. Son söz padişahındır ve doğal üyesidir. Sadrazamlar ise padişahın mührünü taşırlar. Padişah sefere çıkmazsa ya da hastalanıp çıkamazsa Serdar-ı Ekrem unvanıyla ordunun başında sefere çıkarlar. Padişah ve sadrazam yoksa o zaman sadrazamın atadığı sadrazam ketüdası yani kaymakamı bakar. Ayrıca sadrazamın verdiği emirlere buyuruldu denir. Bir diğer divan üyesi ise vezirdir. Günümüzün bakanıdır. Devlet işlerinde yardımcı olur ve ilk vezir Alaaddin Paşa'dır. Defterdara baktığımız zaman günümüzün Maliye Bakanı'dır. İlk Müslüman Türk devletlerinde müstefi Osmanlı Devleti'ndeki defterdardır. Sayıları iki tanedir. Anadolu ve Rumeli defterdarlığı olarak ilk kurulan Rumeli defterdarlığıdır. Bunlar bütçe yaparlar, hesap tutarlar, ferman çıkarabilirler. İlk defterdarlıklar 1. Murat zamanında kurulmuştur. Kazasker ise Milli Eğitim Bakanı ve Adalet Bakanı'nın ortak adıdır. Osmanlı'da kazasker diğer adıyla kadı askerdir. Bunlar kadı ve müderris ataması yapar. Doğuştan Müslüman ve medrese çıkışlı olmalıdır ve sayıları iki tanedir. Rumeli Kazaskerliği ve Anadolu Kazaskerliğidir. Ve bir kişi Şeyhülislamlık yaptıysa kesin olarak kazaskerlik de yapmış diyebiliriz. Nişancı ise ilk ataması Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılmıştır. Nişancı görevlerinden ilki örfü hukuktan sorumludur. İkincisi fethedilen yerlerin sosyoekonomik yapısını düzenleyen ve tahrir defterine kaydeden kişidir. Üçüncü bir görevi fethedilecek olan tımar topraklarının dağıtımından sorumlu kişidir. Anadolu Selçuklu Devleti'nde pervaneci olan bu kişi Osmanlı Devleti'nde nişancıdır. Ayrıca tapu ve kadastro işine de nişancı bakar. İç ve dış yazışmalara bakar. Padişahın belgelerine tuğra çeker. Nişancının görevleri bu kadar fazladır. Reisül Küttab ise nişancıdan ayrılarak dış işlerinden sorumludur. Divan toplantılarının gündemini de belirleyen yine o kişidir. Yani Reisül Küttab'dır. Şeyhülislam divana katılan son üyedir. İlk Şeyhülislam Molla Fenari'dir. Atamasını padişah yapar. Protokolde sadrazamla eşittir. Divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığı hakkındaki kararlara ifta, yayınladıklarını ise fetva denir. Ayrıca Kaptanı Derya ve Yeniçeri Ağası da divan üyesidir. Böylelikle saraylar ve divan üyelerine bakmış olduk. Bir sonraki videomuzda Taşra Teşkilatı ve ayrıntılarından bahsedeceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.